Temsilcilerimiz adına ben ve ben teşkilatımız adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
iki bin yirmi üç seçimleri çok çok daha önemli ve e, ilk verilen ciddi hedefimiz. Bu yüzden bizim e, bu seçimlere hazırlanırken hiçbir bahanemiz, işte hiçbir geçerli nedenimiz yok.
İnşallah dün e, Kızılcahamam kampında Cumhurbaşkanımızla yüz yüze görüşemedik ama e, online toplantı yapıldı. O Antalya'daydı. Sonra Bakanlar Kurulu vardı. E, sizlere, e, tüm teşkilatlara ve mahalle başkanlarımıza bugün selamlarını söyledim. E, tüm teşkilatlara ayrı ayrı selamları var. İnşallah Afyonkarahisar'ı da yakın zamanda davet ettik. E, Afyon'da e, açılmak, açılmasını beklediğimiz yapılacak yatırımlar çok fazla ama e, bu pandemiden dolayı maalesef e, bu toplantıları gerçekleştiremedik. Kendisi de bu anlamda seksen bir ile gideceğini e, bize beyan etti. Biz inşallah ilk e, AK Parti'nin kurulduğu Afyonkarahisar'dan bu e, çalışmalara başlaması e, talebinde bulunduk. E, o da e, sağ olsun Erkan Başkanımıza da talimat verdi. İnşallah ilk ziyaretlerimizi Afyonkarahisar yapacak. Bu manada da sizlerin e, altı Haziran'da yapmış olduğu bu e, Güney seçiminde de gösterildiği gibi sizlerin desteğiyle Cumhurbaşkanımız NATO zirvesinde de e, görüldü. Her zaman milletin gücüyle, milletten gelen enerjiyle e, oralarda dik durabiliyor.
Ayrıca davetimizi kırmayarak e, iştirak eden tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz.
Ee, yani gündemde olduğu için söylüyorum. Ee, örneğin bu dönemki çalışmamız e, mahalle yönetimlerimiz ve sandık yönetimlerimiz, sandık e, belde yönetim kurulu üyelerimiz varsa bu gibi ve yine sandık yönetim kurulu üyeleri oluşturmamızı çalış, e, oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle bu dönem birazcık daha sandık bazlı çalışmaya ağırlık vermemiz gerekiyor. Tabii her beldenin kendi bir dinamiği var. Her beldenin kendi bir bunları çok fazla e, önemsiz kılmadan yine sizin dinamikleriniz içerisinde sandık bazlı çalışmalar için elimizden gelen gayreti yapacağız. Bu sandık bazlı çalışma değil, hiçbir yönetmelik, hiçbir yasa, hiçbir şey değiştirmeden bu problemi hallettik. Hepimiz şahit olduk. Yani bu hiçbir kaynaklı, halk desteğinin tamamıyla arkasında olmasından kaynaklı bir iyileşme, güzelleşme ve milli mahalle. Yine aynı şekilde bizim yüreğimizde bir yarayan kara olarak yani Ayasofya'nın cami olarak açılması, yani ne kadar kararlı bir iktidar, arkasında halk desteği olan bu güçlü liderle birlikte çok basit, herkesin kabul ettiğilerden yoksun olduğu için yani elinden gelen e, mal bulmuş, mal bulanası gibi Bu ufak tefek şeylerin peşine düşüyor. Yapılabilecek, e, kurulabilecek bir e, iktidarlar bile söz konusu değil. Herkesin derdi yeter ki AK Parti yok olsun, e, reis gelmiş değiliz ya da e, herhangi bir şey için olarak bir arada değiliz. Bilindiği gibi AK Parti bir seçim bittikten sonra diğer seçime hazırlanmak.
Gitti, hangi ülkelerde neler satıldı onu e, anlattılar. Gerçekten belki şer gördüğümüz bu pandemi bizi, e, Türkiye'yi inşallah e, G yirmi ülkeler arasında daha da iyi yerlere koydu. Bunun da inşallah bereketini hep beraber yaşayacağız. Doğalgazın e, bulunmasıyla ve yine İHA'larımızın, SİHA'larımızın ihraç edilmesiyle bu rakamlar çok daha e, yükseğe, çok daha ileriye gidecek ve kalıcı hale gelecek. Dün